Merhaba Muhammed Doruk.
Merhaba.
Ne yapıyorsun sen burada?
Oyuncak açtım burada, babam benim.
Aa, oyuncak aldın sen.
Hı hı.
Evet, açıyoruz. O neymiş Muhammed Doruk, bir bakalım.
Bilmiyorum.
Atış yapıyorsun galiba onunla.
Bence de.
Otur bakalım çimenlere. Otur Muhammed Doruk. Tamam.
Çok yorgunum.
Evet.
Arkadaşlar, hava çok sıcak.
Evet.
Biz de bölgeye geçtik.
Gölge bölgelere geçtik biz de. Şimdi Muhammed Doruk sabırsızlıkla oyuncağını açıyor. Evet.
Ha,
Neler çıktı orada Muhammed Doruk?
Mermiler.
Aa,
Tabanca.
bakalım nasıl bir şeymiş bu? Atış yaptığın zaman o mermiler acıtmıyor değil mi? Çünkü yumuşak bir mermiler. Evet. Sanki mermisi olmadı. Güzel tak.
Aha. Ben takamadım ya.
Evet. <laughs>
Çekemedim.
Aa, çekilmiyor mu yoksa? Hayır, sen tak. Ha, evet oldu.
Olmadı ama.
Olmadı mı? Bir güzel tak bakalım bir. Güzel tak mermisini Muhammed Doruk.
Bakayım.
Tam böyle içine sok, sanki tam olmadı Muhammed Doruk.
Şunu çekmedim, unuttum.
<clears throat> Evet.
Nasıl giymiyor ki bir?
Girmiyor mu?
Evet.
Çekerek mi takacaksın acaba? Tamam, şimdi bir tetiğine bas. Ha, oldu. <laughs> Senin mermin gitmiyor ya.
Gitmedi. Ben
Bence takamıyorsun. Bir takalım biz onu. Dur bakalım. Nasıl takılıyormuş bu, bir bakalım.
Bakayım.
Bu kadar mı acaba? Bu kadar takabildim. Sonra evde ben bakacağım ona, tamam mı? Ha, onu çektikten sonra dur bekle. Şimdi mermisini iyice tak Muhammed, basma. Ha, tak şimdi mermisini, güzel tak.
Aa, burası çekme.
Oldu mu? Evet bak oldu. Gördün mü? İşte attın Muhammed Doruk. Alkış.
Burası gitti.
Evet, önce bak çek arkasını.
Önce burasını gitmesi lazım.
Evet, al mermini. Önce arkasını çekiyorsun.
O lazım değil bana.
Şimdi anladın mı?
Burada bir sürü var.
Tamam. Tamam, orada kalsın, biz toplayacağız. Bakın mermisi ta buraya kadar geldi. Muhammed Doruk, önce arkasını çeker misin?
Tamam, Sana uğraşmam.
Evet. Heh, şimdi takıyoruz.
Ha gitti. O gitmiş.
Evet. Bak gördün mü? Şimdi atış yapıyor Muhammed Doruk.
Kime atsam? Alperen'e atayım.
Alperen abine mi atacaksın?
Evet. <laughs>
<laughs> Aa, bak gördün mü? Öğrendin Muhammed Doruk. Önce arkasını çekiyoruz anneciğim. Evet. Evet, bak oldu.
Kime atsam?
Tamam, o öyle kalsın. Başka ne çıkmıştı? Bak hedeflerin var Muhammed Doruk. Bunun üzerine koyabilirsin hedeflerini.
Ben ne yapacağım var ya. Ben önce dürbüne bakacağım.
Bak hedeflerini koyduk böyle. Evet, dürbününle bakabilirsin.
Ne yapsam acaba?
Oo, dürbününle bakıp atış mı yapıyorsun sen? <laughs> Beni vurma sakın.
Tamam. Şuraya atacağım. Oo tanrım.
Aa, evet. Evet, atışlarımız bakın arkadaşlar. Evet, birisi çok uzağa gitti. Birisi biraz bu tarafa geldi. Evet, şimdi Muhammed Doruk biraz daha geçecek. Çünkü her attıkça biraz daha geçiyor. Alışıyor bence.
Evet, çok alışıyorum arkadaşlar.
Aa, bakın arkadaşlar, onu daha çok uzağa attı.
Alayım mermileri.
Evet, Muhammed Doruk onu alsın, toplasın mermilerini. Sanki yorulmuş gibi Muhammed Doruk. Yoruldun mu sen?
Evet.
Hadi gel bakalım.
Yeniden oynamak istiyorum ben.
Tamam hadi. Evet, oturdu yine. Önce arkasını çekiyorduk hani.
Evet, unuttum.
Unuttun. Çünkü bütün silahların öyle değil. Bu farklıymış değil mi?
Evet, çok. Ben daha yeni arkadaşlar açtım bunu.
Evet. Daha yeni aldığı için evet çok uzağa attı. Hedefini vur bir de anneciğim. Hedefini vur bakayım.
Tamam.
Vurabilecek misin? Biraz uzağa koyalım mı?
Aa, unuttum ya.
Biraz uzağa koyalım mı hedefini?
Evet. <laughs> Onu arkadaşlar şunu çeksek biraz.
Evet. Evet bakın. Heh. Hedefini vuracak şimdi. Aa! <laughs> Rüzgar izin vermiyor ki.
<laughs> Rüzgar.